Neyse, yapacak bir şey yok. Gene doktorlardan alacağız ama.
Hocam bir ay önce safra kesesinden ameliyat olan hasta olur mu?
Bir ay önce, bir yıl geçmesi lazım.
Ama sizin işiniz kan hocam.
Niye getir?
Güneştendir. 16.
He, dediğin gibi güneş de geldi üstüne. Soğutmuyor artık.
Ya bu 16'da önce ama.
Efendim abi. Ebru arka kapıyı açacakmış, haberin olsun canım.
İyi günler, hayırlı günler. Bugün kan bağışımızı yaptık. Herkese kan vermeye davet ediyorum. Gün gelir herkesin kana ihtiyacı olur. O zaman kan vermenin değerini daha çok anlarsınız. Lütfen herkes kan bağışında bulunsun.
Merhaba, Özel Nev Hospital Hastanesi olarak Türk Kızılay'la birlikte kan bağışlarınız için hastanemizde stand kurduk. Bütün bağışlarınız için beklemekteyiz.
Nev Hospital Hastanesi'ne geldik. Kan standı kurulmuştu. Kanımızı verdik. Herkese kan bağışı yapmaya davet ediyorum.
Merhabalar. Bugün Türk Kızılay'ı olarak Nev Hospital ailesiyle birlikte standlarımızı kurmuştuk burada. Yoğun bir ilgi ve talebinde bulundular. Sağ olsunlar hem buradaki çalışanlar, personeller ve katılan vatandaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Özel Nev Hospital ailesi olarak 1 Ünite Kan 3 Cana Hayat Oluyor projesinde hastane çalışanlarımız ve hasta yakınlarımıza kan bağışında bulunduk. Kan bağışında bulunan çalışanlarımız ve değerli misafirlerimize hastane yönetimi olarak çok teşekkür ediyoruz.